Düzenlemeleri içeren kanun teklifinin görüşmelerine başlanacak. Düzenleme ile kripto dolandırıcılığı önlenebilecek mi? Buna dair gelişmeleri paylaşacağız. Kripto varlık yöneticisi Demir Aksoy bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, teşekkür ederiz. Sadece kripto varlıkların içeriğiyle ilgili değil, aynı zamanda Türkiye'nin gri listeden çıkması ile ilgili atılan önemli adımlardan biri. Ee, buna dair e, sizin beklentileriniz ne yönde? Kısa bir değerlendirme almak isteriz. Buyurun.
Evet, Mayıs ayında Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'na sunulmuştu kripto varlık yasa taslağı ve Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçtikten sonra da Meclis Genel Kurulu'na sevk edilmişti. Bu haftada görüşmeler başladı. Özellikle kripto varlık tanımının yapılmış yapılacak olması yeni tasarıda ve kripto varlık platformlarının tanımlarının yapılması, kripto varlık hizmet sağlayıcılığı sağlayıcıları nelerdir? Bunun gibi tanımların yapılacak olması önem arz ediyor. Diğer taraftan S P K, Sermaye Piyasası Kurumu ana lisansör olarak yasa taslağında görünmekte. Kripto varlık platformlarına çok ciddi kriterler getiriliyor. Yeni kurulacak olanlara ve halihazırda mevcutta faaliyette olanlara bir takım sermaye yeterlilik şartları getiriliyor. Yönetimlerine, hissedarlarına bir takım kriterler getirilmekte. Burada da ana amaç bir taraftan ülkemizde blok zincir teknolojisinin inovatif, yenilikçi tarafının önü açılırken diğer taraftan da kripto varlık yatırımcılarını koruma yönünde dengeleyici ifadeler görmekteyiz taslak taslakta. Çünkü geçmişte de gördüğümüz üzere kripto varlık platformlarına dönük bir takım olumsuz haberler, olumsuz durumlar söz konusu olmuştu. Burada özellikle sermaye yeterliliğinin gelmesi kripto varlık platformlarına, diğer taraftan teknik denetimlerinin, kripto varlık platformlarının altyapı teknik denetimleri konusunda da yine, yine yeni yasa taslağında TÜBİTAK, TÜBİTAK'ın işaret edildiğini görmekteyiz. Burada yasalaştıktan sonra özellikle ilk bir ay kripto varlık platformları S P K'ya başvuracaklar ve lisanslama süreci başlayacak diyebiliriz. Ve başvurmayanlar da üç aylık süre zarfında tasfiyeleri söz konusu olacak. Tabii bu yasanın arka tarafında özellikle O E C D bünyesinde yer alan finansal eylem gücünün ülkemizi iki bin yirmi bir yılında gri listeye alması söz konusu idi. Ve kripto varlık platformlarının ve kripto varlık yasa taslağı ile birlikte bu alanın düzenleniyor olması tas, yasayla çok sağlam bir şekilde ilgili otoritelerin işaret edilerek ve ilgili kriterlerinin ve tanımların net bir şekilde ortaya konulmasıyla bu ay sonunda yapılması planlanan finansal eylem gücü genel kurulunda da ülkemizin gri listeden çok büyük ihtimal çıkması söz konusu olacak.
Peki.
Bu da tabii ülkemize kripto varlık yatırımcılarının, global yatırımcıların ülkemizde böyle bir yasa bağlamında Bir takım kripto varlıklarla ilgili konuların netleşmesi sonrasında ülkemize de yabancı sermayenin kripto varlık anlamında da girişinin söz konusu olacağını söyleyebiliriz.
Buyurun. Peki Demir Aksoy, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Sağ olun. Sizi uğurlayalım. Gündemin diğer başlıklarıyla yayınımızı sürdürelim.